Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün gene bir Tycoon oyunundayız. Money Tycoon. Böyle para toplamaya çalışacağız. Gene klasik Tycoon oyunlarından böyle kendi paralarımızı falan filan alacağız. İlk önce şu free'yi bir alalım. Buradan şu free'yi de al. Tamam, şimdi şunu da alalım. Şuradan hop, bu money'i de, bu money'i de, bu money'i de. Oh, ilk paramız gelmeye başladı arkadaşlar. 15, hop bunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Oh, paramız var var. 300, 230. Oh. Vallahi güzel güzel. Paralarımızı arttırmaya çalışacağız arkadaşlar. Her zaman Tycoon oyunlarında olduğu gibi ilk yerimizi kurduk. Şimdi birbirinden bakayım 10 milyon mu? Oha. Yok yok, ben Robux'u harcamayacağım. Vallahi Robux harcamayacağım. Biraz bekleyelim. Şuradan paralarımızı alalım. Heh. Şimdi şunu tak, şunu tak. Bunu da yap. Ha, bunları buna mı bağlayacağız? Galiba onları ona bağlayacağız arkadaşlar. Bunlar neymiş? Gear Mayor diyor. Neyse alalım şunu. Bu neymiş ya? Ha, bıçak. Tamam. Arkadaşlar bıçak bıçak falan filan savaş olayları da var demek ki. Bazı Tycoon'larda olmuyor. Bazı Tycoon'larda oluyor. O yüzden Link Boost 300 dolar mı? Al bakayım. Ha, bunu buna bağlayınca tamam. Paralarımız daha çok artıyor arkadaşlar. Vallahi paralarımız daha çok artıyor. Tamam. Şöyle 500 yapalım. 160, 200. Evet. Şu anda olur. Bence şu anda paramız tamamlandı ama şöyle bir alalım şu parayı. Şunu da şuna bağlayalım. Tamamdır. Şimdi daha çok gelecek. Çarpı çarpı yükselecek çarpılarımız. Bakayım. İyi iyi. Güzel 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 güzel. Paracıklar paracıklar. Katlansın hep paracıklar. Arkadaşlar bu yükseltmeler bitmiyor ya. Daha birinci katı geçemedik arkadaş. Bizim şu birinci katı bitirmemiz lazım. İkinci, üçüncü katlara falan çıkmamız lazım yani. Böyle olmuyor. Oy oy. Şu Tycoon oyunlarında en sevmediğim şey şu paraları beklemek ya. Arkadaş yapıyoruz işte. Versene paramızı ya. Yolumuzu da dizdik. Hop. Kırmızı kırmızı. Money makine. Start mega money. Oh, 1K para lazım. Ana. Aha oldu. Vallahi oldu. Şimdi hangisini alsam? Duvar mı yapsam? Money makineyi mi yapsam yoksa diğerini mi açsam? Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Şöyle 2.5K'da gelmiş. Şunu da al. Tamam. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Lan paramız mı bitti? Oğlum ne çabuk bitiyor lan bu para.
Vay arkadaş ya. Al bakayım şunu. Şunu da koy. 1.5 daha lazım bize. Tüh. Aha 1.6 oldu. İyi iyi. Şuradan şunu da al. Ah, paralar gelmeye başlasın. Çok güzel. Arkadaşlar ilk katı neredeyse bitirmişiz ha. Grup VPN random. Yok, gerek yok. VIP olmayacağım ben ya. Şuraya binalara baksanız arkadaşlar, nasıl yükseltmiş arkadaş. Hop, ikinci kattaki. Ne yapıyorsun lan? Gelsene oğlum aşağı, biraz kılıç dövüş, kılıç kalkan falan yapalım. Bu ne yapmış? Ya burası bizim yermiş ya. Hop. Oha, 21K mı? Ne çabuk oldu lan. 21K. İyi, bunu da alırım. Bunu da alırım. Bunu da alırım. Aha. Daha paracıklar bitmemiş ha. Hop tamam. Bunu da yükselttim. 14K para ihtiyacımız var. 14K parayı... Aha. Bu ne lan? El bombası. Fire in the hole. Şöyle. Ara. Sis bombasıymış lan bu. El bombası sandım ben onu. Topla. Çok güzel oldu. Şimdi biraz daha para biriktirelim arkadaşlar. Ondan sonra ikinci katı yapalım artık. Artık ikinci kata çıkmanın vakti geldi. Tık tık. Aha, merdivenler çıktı. Bunları al, bunları al. Şunları da al. Şunu da al. Şunu da al. Tamam mıdır? Aha. Bir dakika. Hop paracıklar. Şunu da al, tamamdır. Arkadaşlar ikinci kata hazır mısınız? Çıkıyorum. Çıkmadan şu parayı bir alayım. Hop. 12.000. 20.000 mi? Cashpad mi? Aha. He, her kata bundan koyabiliyoruz. Güzel. Güzel. Bazı Tycoon'larda onu koyamıyorduk arkadaşlar. Sürekli aşağı inmemiz gerekiyordu. O yüzden çok sıkılıyordum ben ya. Al bakayım şunu da. Bak şimdi. Okus pokus. Biz evde yokuz. Bak şimdi paracıklara bak. Bak bak. Hazır mısınız? Döneceğim. Hop. 1 milyon. 1 milyon. <laughs> Fena para topluyorum ya. Şöyle. Heh. Şunu da al. Bunu da yap. Bunu da yap. Bunu da yap. Tamam, bunu da yap. Bunu da yaparız. Bunu da yaparız. Bunu da yaparız. Çok güzel. Yükselt, yükselt, yükselt. Yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim şu paracıkları. Oh, bir tane daha kaldı. Aha, 50K mı? O ne lan? Oğlum 50K verdim gitti. 55K verdim gitti. Bunu da verdim gitti. Arap paracıklar. Şu paracıkları bir alayım. Oh, şunu da al. He, bunlar kule, tamam. Kule yapıyoruz. Yükselttik, tamam. Bunu da al. Tamamdır. Şimdi bu ne? Red değil. Tamam, arkamızda ışık falan çıkartıyormuş o. Paralarımız bitti ya.
Şöyle 30K'yı alamıyoruz. Paramız yok çünkü. Oha! 270K paramız mı olmuş? Sen şaka yapıyorsun ya. Arkadaşlar fena zenginleşmeye başladık ha. Ha, üst katın merdiveni de çıktı. Şöyle 150K'mızı da alalım. Şunu da yapalım. Şunu da yapalım. O ne? Balyoz. Şöyle şu paracıkları al. Şuradan şunu koy. Şunu da koy. Ona paramız yetmiyor. Tamam, birazdan paramız yeter ona ya. Hop atladık. Aldık. Şimdi onu da alalım. Paramız yetiyordur. Hop. Tamamdır. 150K. Bir üst kata geçmek için 150K para istiyor bizden. Tamam. Onu da yaparız şimdi. Hop. Tamamdır. Bir üst katı da hallettik. Arkadaşlar ilk katı hallettiğimizde diğer katlar çok çabuk oluyor. O yüzden en önemli şey bu oyunlarda ilk katı tamamlayabilmek. İlk katı tamamlayacaksın. Ondan sonra değme keyfine ya. Şimdi şöyle paracıklar biraz biriksin. Bak 74, 90, 200, 221, 230. Çok güzel. Çok güzel. Birikiyor, birikiyor. Ey maşallah. Şimdi 75K burada. Bu ne? 125'lik. Al gitsin. Aha. O ne lan? Kıyafete bak. Al bakayım şunu. <laughs> Tipime bak. <laughs> Çok iyi olmadı mı? Evet. Mafya var lan sizin karşınızda. Şöyle şu duvarları yap. Ya duvarlardan önce buraya bir tane para şeyi yapmamız lazım değil mi arkadaşlar ya? Hani bu katta para kazanamayacak mıyız biz? Şunu bir alalım. Bu neymiş? Bunu al. Bu ne? 125K istiyor. Tamam. Ha, buranın para toplaması buradaymış. Tamam. Böyle 3 tane mi 4 tane mi niye yan yana olacak o zaman da? Tamam, o zaman şu 5 milyonumuzu bir alalım. Şu paracıkları bir yükleyelim arkadaşlar. Şöyle tık tık tık. Çok güzel. Bu ne? Aha, sonuncusu. 4 tane yan yana. Çok güzel. Çok güzel paralar kazanıyor. Aha, yükseltmeler gelmiş. Şu yükseltmeleri de yapalım da daha çok para kazanalım. Oh. Keş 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 keş. Oh, 500 bin. Çok çabuk 500 bin yaptık ya. O ne lan? El bombası mı bu? Oğlum altta sis bombası varmış. Onu el bombası sanmıştım. İnşallah bu seferki el bombasıdır ya. Şöyle. Bu ne? Bir dakika. Merkezde de mi para toplama noktası var alt kattaki gibi? İyi.
Şimdi bunu o öyle birleştireceğiz. Merkezden para toplama noktası oluşturacağız ha. Tamam. Yaparız. Sıkıntı yok. Onu da yaparız. Onu da yaparız yani. Şöyle yaptık mı? Ha, finish. Şu finish'te koydum mu şey yapacak herhalde. Para toplayacağız. Şu el bombasını kullanmak istiyorum ya. Aha. Bowling topu gibi yuvarlandı ya la. <laughs> Oy, patlıyor. Kaç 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 kaç. Bizim yanımızda patlarsa bize zarar verir mi? Merak ediyorum ha. Dur bakayım atayım. İnşallah vermez. İnşallah vermez. İnşallah vermez. İnşallah vermez. Arap. Paramparça oldum ya lan. <laughs> Neyse üst kata geri dönelim. Şimdi bayağı paramız birikmiştir. Al bakayım şu paracıkları. Kur bakayım şunu. Uf. Arkadaşlar her yerde her yerde bayağı bayağı para topluyoruz ha. Bayağı bayağı para topluyoruz. Para toplamadığımız yer kalmadı. Bak hemen 2 saniyede tık tık 500k. Tık tık 500k. Daha bunlar milyonları bulacak. Milyonları saniyede milyon kazanacağız. Hey yavrum hey. Şimdi ben biraz para bekleyeyim. Şöyle. Bu kadar yeter herhalde ya. Hop 12k. Gördünüz mü? Ne çabuk bekliyorum değil mi? <laughs> Oh bu ne? Aa, üst katı açtık. Tamam. Şimdi burada bunu al. Şunu al. Tamam 500k burada. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu da al. 7 milyonumuz daha var. Şunu al. Heh, 8 milyon olsun. 750k. Şuraya bir 750k. Şuraya bunu al. Buraya bunu al. Buraya bunu al. Buraya bunu al. Şuraya da şunu al. Son 2 gün mü? Şuraya şunu al. Buraya da bunu al. Şunu al. Bunu al. Aa. Ana. Ben hiç farkında değilim arkadaşlar. Kendimize YouTube katı atmışız ya. Oo. Videolar videolar. Burada güzel video çekilir ha YouTube'a. Bakayım. Güzel güzel. Ya arkadaşım ben Robux kullanmak istemiyorum ya. İstemiyorum. Zaten hemen 10 milyonumuz oluyor. Aa, 2 tane kameramız oldu. Çok güzel. Oynayın bakayım. Şş, güzel güzel videolar çekin. Güzel güzel para kazanalım. Tamam mı arkadaşlar? Ha bu arada abone değilseniz alttan bir abone olursanız sevinirim. Aboneye çok ihtiyacımız var ya. Niye abone olmuyorsunuz? Üzüyorsunuz beni. Öyle Robux harcamayacağım ya. Aha taç. Valkyrie tacı. Kulaklık. Bu ne? Zıplama muplama. Hop. Allah. Hop. Çıktım. Aa üst katı açmışız. Hangi ara açtık biz üst katı? Hiç farkında değilim ha. İyi iyi. Al şunları. Bunları da al. Bunları bunları al. Çok güzel. O ne lan? Tabanca mıydı o?
Koy bakayım. Şunu da koy. Bunu da koy. 0-3 yaş arası. Ana oyuncak ayından para kazanıyoruz. Ha, 3 milyon. Oh, çok güzel para. Şöyle. Bunu da al. Bunu da al. 0-7 yaş arası. Güzel. Burada yapmadığımız bir şey var mı? Bakayım. Yok gibi ya. Burada her şeyi almışız. Tamam. Şu parayı... Dur, üst kattan alacağım o parayı. Hop. Lan çıkamıyorum. Lan oğlum ben üst kata... Ha, çıkamıyorum lan. Bir dakika, dikkatli dikkatli. Hop. Heh, çıktım. Tamam. Şimdi 1.8 milyon buraya lazım. 2 milyon buraya lazım. Anladım. Şu 1.8'i buraya bir harcayalım. Çünkü buradan para geliyor. 17K para geliyor saniyede. Güzel. Bunu al. 1.3. Paramız yok o kadar. Bu ne ya? <laughs> Çok güzel ya. Piu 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 piu. Hop, el bombası. Kaç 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 kaç. Patlamak istemiyorum. Kılıcımız da fena ha. 2.8 milyon paramız olmuş ya. Aha 3 nokta. Şunu alırım ben. Hop, bunu tamamlarız herhalde. 2 milyon. Ayda. Şunu aldım mı 2 milyon yaptım. Aldım ve 2 milyon. Ulan gene 2.2 milyon para lazım ya. Yapacak bir şey yok. Biraz bekleyeceğiz ya. Bakayım. 1 milyon olmuş. İyi. Az bir şey beklediğimizde 2.2 milyon olacak. O zaman da şeyi de açarız. Bunu da açarız. Bunu açtık mı basketbol topundan güzel güzel paralar gelir bence. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Şu basketbol topunu da koyalım. Vay arkadaş, oraya da 2,5 milyon para lazım ya. Bir bitmedi isteğiniz, bir bitmedi ya. Ben para kazanmak istedikçe onlar bana para harcatıyor. Ben para kazanmak istedikçe onlar bana para harcatıyor. Olmaz ki böyle bir şey. Valla terbiyesiz, aysiyetsizler be. Aha, birikti paramız. Hop. Oy, 21K 21K veriyor. Sen şaka yapıyorsun. 1.3 milyon. Şunu da 2 milyonunu tamamladığımızda onları da açarız. Hop, al bakayım şunu. Ver bakayım şunu. Oo, takım elbise mi? Severim. Bu neymiş? Ha, reset meset. Tamam. Takım elbiseyi giymek istemiyorum. Buraya bir 3 milyon para lazım. Tamam. Hop. Çok güzel. Şuraya 3 milyon harca. Şuraya 3 milyon. Buraya 3 milyon. Buraya 3 milyon. Buraya 4 milyon. Buraya 4 milyon. Buraya 3,5. Buraya 3. Buraya 5. Oh, yoruldum. Bunu da koy. Oh. Bir üst kata çık. Bunu al. Tamamdır. Bunu koy. Çok güzel. Şunu da yerleştir.
2 milyona bunu ver. 2 milyon oraya. 500 bin oraya. Oh çok güzel paralar gidiyor arkadaşlar ya. Şunu da al. Tamamdır. Şimdi şunu da aldım. Şunu da al. Bunu da yap. Şunu da yap. 40K mı? Uf. Fena fena paralar geliyor ha. Şuraya upgrade alalım. Şunu al. Buradan bunu aldım mı? Buradan bunu aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Ulan bu da 40K veriyormuş ya. Ulan daha fazla verseydin şaşırdım zaten. Neyse ben şuradan şu paracıklarımı alayım. Koş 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 koş. Oh. Şimdi arkadaşlar şuradan şu paralarımızı biz bir alalım. Tamam mı? Ondan sonra gidelim şunları yapalım. Ulan yap yap bitmiyor. Yap yap bitmiyor. Yap yap bitmiyor. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Billahi yoruldum. 5 milyon. Al. 5 milyon harcıyoruz. 40K para alıyoruz. Ben ne anladım bu işten? Aha. Yükseltme mi? Tamam. Yükseltiriz. Al bakayım. Al bunu da. Ver bunu da. Başka? Şunu da ver. Başka? Bunu da ver. Bunu da ver. Başka yükseltecek bir şey kaldı mı? Kalmadı. Tamamdır. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Oraya bunu, buraya bunu. He, buradan da para geliyor. Tamam. Şunu da aldım mı? Bunu da al. Şunu da aldım mı? Tamamdır. Aldık gitti.
1 hour later.
Çok yoruldum. Çok. Bunların hepsini yaptım. Bak arkadaşlar bu katı da yaptık. Bak bak ne güzel olmuş. Şurada bir tane kılıcımız var. Burada eldivenimiz var. Thanos'un eldiveni var. Bak üst kata çıkıyorum. Bak burada böyle şeyler var. Bir üst katta da burada böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi. Bir üst kata çıkıyorum. Burada da helikopterler vardı. Bak burası da final katının en yakını. Neredeyse oyunu bitirdik arkadaşlar. Bak bak görüyor musunuz? Oh bunlar da al. Bunlar deli gibi para gidiyor. Baksana 330 bin 330 bin istiyor ya. Arkadaş nerede 40K nerede 330 bin? Al bakayım şu 3T'yi. Heh. Şunları al. Bunu da al. Oh. Çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Aa, alt katı açtım. Oğlum hani bitiyordu lan? Arkadaşlar bu oyun bitmiyor ya. Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Şimdi buradan free'yi aldık. Tamam. Buradan bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu da aldık. 800 milyon. Oha. 800 milyon mu? Vallahi çok fena zengin olduk ya. 800 milyon 800 milyon geliyor ha. Güzel güzel. Şu üst kata geri dönelim. Bakayım. Burada bir şeyler var mı? Şöyle şuradan şunu al. He. Bakayım. Çalışın lan. Deli gibi para lazım oğlum. Son katı yapmadan ben hiçbir yere gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum arkadaşlar. Şu son katı yapmadan hiçbir yere gitmiyorum. Neyse ya, çok boş yaptım. Hadi aşağı gidelim de. Dur önce şu parayı bir alalım. Aşağı inelim. Aşağıdan yapmamız gereken şeyleri yapalım. Yap bakayım. Lan gene paramız bitiyor ya. Gene paramız bitiyor ya. Al bakayım şu paracıkları. Şunu da al. Bunu da koy. Oh. Bittiği gibi, bittiği gibi para koyuyoruz. Bittiği gibi para yapıyoruz ha. Üst kata mı çıksam, burada mı beklesem? Çok sıkılıyorum. Şu paraları izlemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Siz de paraları çok seviyor musunuz? Ha? Şu paracıkları bir alalım. Şöyle şunları da yapalım hemen. Tık tık. Şunu da yap. Tamamdır. Bunu da yap. Ulan bir tane kaldı ya. Of. Al bakayım şunu da. Heh. Şu paraları da al. Şunu bitirelim ya. Yeter ya. Sıkıldım ya. Vallahi Tycoon oyunlarına gelmek istemiyorum artık sırf bu yüzden. Yap yap bitmiyor. Yap yap bitmiyor. Bak hala bitmedi. Ulan ne para göz şeymişsiniz ya. O ne? Free. İyi. Şu paracıkları alalım bakalım. Yeni bir kat mı açılıyor? Bu ne? Ha, Rabbit çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Anladım. Rabbit yapalım mı? Arkadaşlar Rabbit yapıp videoyu bitirelim mi? Yaptığımız bütün emekleri sıfırlayalım mı? Ne diyorsunuz? Ulan o kadar emek harcadım. 5T param var. Ama bir dakika şunu da alayım. 5.8. Şuraya geldim. Rabbit. Aa tamam. Ne güzel. Arap her şey gitti. Bütün paracıklar gitti. Şunları yapıştır. Bak free free diyor. Free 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 free. 12 dolar. Oh. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin seslerini açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.